Heh, oldu mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte yapı kapışması yapıyoruz. Ee, yanımda Elif var. Bugün e, Elif'le birlikte yapacağız. Ee, karşı tarafa geç.
Tamam, hemen geçiyorum. Konumuz ne?
Kodumuz E.
En güzel mi seçelim ya da en kötü mü?
Evet. En güzel. İyi kötü ev.
Peki ne evi? Fakir evi mi? Hangisi?
Hangi tür? Yani
Fakir evi mi? Zengin evi mi? Nasıl yapalım?
yani Elif zengin evi nasıl olur? Zengin evi nasıl olur yani?
İçi de sayılıyor mu?
Üçü de söyle, üçü de yap.
Tamam, o zaman başlayalım. Ben
Arkadaşlar ben şu renkler yapacağım. Çok hoşuma gidiyor.
ben hangi renk yapacağımı bilmiyorum. Böyle keşke video dediğimde ben yazın sanırım. Tahminen olur. Bloklar nerede?
Ee, bu kadar bu kadar büyüklük yeter ya bence.
Ben blokları bulamadım. Evet, ben blokları bulamadım. Heh,
Bulursun bulursun.
Bulamadım. Benim de şu renk hoşuma gitti. Ben çok büyük yapmayı düşünmüyorum. O zaman yarı yarı boş kalıyor.
Tam ortalama olmasa da iyi yani. Şöyle yapalım o zaman. Aynen böyle ortalama oldu.
Ben çok seviyorum. Şöyle.
Yani ben kapıyı ortalama yaptım tek.
Şimdi kapıyı tabii saymazsam olmaz. Yoksa gıcık olurum bir saat sayamadım.
Yani ben demir kapıdan yapmayı düşünüyorum. Niye kopya veriyorsam.
<laughs> Ben bilmiyorum niye kopya verdiğini.
Aynen arada veriyorum. Zaten Elif yani blokların çok yerini bilmiyor.
Benim, ben ben arada bir Minecraft oynuyorum.
Yani o
Oradan bir şeyler çalıyorum. Tabii kendi figürlerimden çalıyorum. Biz arada oynuyoruz.
aynen.
Video çekmeden her şeyi video çekiyor. Şöyle. Şimdi bunu uçurmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar diğer çok zamandır gelmiyor YouTube. Tabletimde çok yer yok. O yüzden çok fazla video atamıyorum. Yani şimdi açtım tabletimi yere, yine video atmaya devam edeceğim. Ne kadar gider bilmiyorum. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şuraya siz istediğini yap ama çok şey yapmayacağız yani.
Kaç katlı en fazla yapabiliyoruz? Yani ben en fazla
Video on dakika olunca bitiyor da yani.
ben bir katlı iki katlı yapmayı düşünüyorum.
Elif. Yalnız şey, şu anda üç dakikası doldu. on beş dakika var yani.
Ben çok
E, video on beş dakika olunca bitiyor yani. Ama tabii ki de video on beş dakika sürecek. Daha bakacağız falan filan olacak.
video ben bildiğim bilgileri en son bakacağız. Nasıl olmuş, puan ver, alakalı.
İlk ben olsam sen yerinde o kadar çok şey yani çok düşünmezdim. Zaman kısıtlı.
Abi de zaman. Ya ben şu an yaparak koyun.
Ben senden önce başladım ama.
Koyunların kafasında mavi bir şey var.
Ne, ne acaba?
Domuz mu? Domuzmuş. <laughs> Koyun. Ne? Kas kafasında.
E, aynen ya, bu sürümde niyeyse şey e, domuzların kafasında böyle gaz koy.
Hmm.
Diyebilirim. Elif eve yatak koyup yatak. İki dakika ya da.
Şöyle saklayacağım çünkü akşam olur.
Aynen.
Sonra akşam akşam uyuyacağım. Yanlış yatakta ama
Yok daha night gö gösteriyor Elif. Ya arkadaşlar bu oyunda hep böyle reklam çıkıyor.
Evet ya, ben o yüzden de zamanımız arada gidiyor.
Yani ikili yapalım şu yatağı. Ben şuradan şunu alayım.
Yatacağımızda şöyle koyun olur olmaz. Çıkarım çatıdan uyurum.
Niye dondu ya? Yani arkadaşlar tabletimde yer dolana kadar böyle devam edeceğiz.
Ben uyuyorum.
Uyunuyor mu?
Ben uyuyorum.
Ha, ben de uyuyorum.
Saat dokuz buçuk uyuyorum.
Evet, tamam. Şurayı kıralım.
Ulan evime domuz girdi.
Senin giresin.
Lan! Domuza bak.
Ben ben evimin çatısını,
Elif bir de camdan gidiyor biliyor musun? Cam açtı, camdan gidiyor.
ben camları şey küçük cam var ya, ondan
Ben camları tamamladım şu anda.
ben şu an evimin çatısını kapatıyorum. Birinci kat diyelim tabii.
Ben içini en son yapmayı düşünüyorum.
Yani çünkü hiç kolay. İçine düşenleri falan en son seçeceğim size. Onları o zaman kaybetmiyorum.
Her yer dolu ya. Biz neyi yerleştirebiliriz?
Ben biraz büyük mü oldu ki? Biraz büyük hissettirdim.
Çünkü senin işime yaramazsa şey, şey var benim aklımda. Aklımda çok bir şey yok ya. Sadece şu olacak. Şunu şöyle yerleştireceğim. Ha. Şimdi
Ben ismini sen görüyor musun?
görüyorum evet. Ya hep reklam çıkıyor ya. Zamanımız gidiyor. yedi dakika oldu. Yetişir mi ki o aklımdaki şey ya? Olur olur ya.
Ben bu fikri Burak'tan almıştım kuzenimden. Ama o villaya kullanıyordu. Ben villa yapmadığım için villadan geldi aklıma. Bir ara onu oynuyorduk güzel belki. Ama biraz uzun ev neyse. Durmadan blokları kırmam gerekiyor.
Aklımda çok güzel bir şey var da. Yetişmez yani. Elif.
Hı?
Yetişmezse ne olacak?
<laughs> Yetiştiğini göstereceğiz. Ne? Ben hangi kapıyı kullansam?
Ya dur, benimki yetişmez de. Benimkisi yetişmeyebilir.
Ben hangi kapıyı kullansam ki acaba? Bunu kullanmayı düşünüyorum da belki hani o kapıyı açmak için bir şey kullanıyorduk. Ben onların hangisi olduğunu bilmiyorum da. Sanırım. Ben yapıyorum kapıyı.
Evet. Evet. Niye
Bilmiyorum, koşmak bir şey yok, odaklandım.
Şey de var ki. Bunda artık demir kapı var ya, onun açılması için ne gerekiyor?
Ya basamak koyuyorsun.
Basamak da her basamaktan basamaya bilmiyorum.
İşte bu basamak. Bu arada benim yetiş.
Benim yetiştirmem çok inanılmaz düşük. Çünkü ben o basamağı bulamıyorum.
Elif kılıçların en son şeyinde. Öyle diyeyim sana.
Yedi kapı. Niye durmadan video geliyor? Kılıçların en sonunda şeyde sanırım.
Üstünde yuvarlak bir şey var.
Oldu. Tamam. Ya bir katlı istiyorum ya gayet güzel oldu benimki.
Ben o beş katlı yapmadım ki. Ben de bir katlı yapıyorum şu anda. Yok demeyeyim sana.
Hadi
Çatı yapıyorum ben şu anda.
yansanıza ışıklar.
beş dakika, dört dakika kaldı.
Dört dakika mı?
Ee,
Ben daha evin içini süslemeye yeni geçtim.
ben ancak çatıyı bitirmek üzereyim.
Ben ama hızlı davrandım. Yapsam sana bir şey olur mu?
Yok ol, olur olur.
Ben
Arkadaşlar niye dondu bilmiyorum yani.
ben de zorluyor. Dört dakika.
Bana doluyor sonra birazcık donuyor.
Buraya bir baktım. Ay.
<laughs> Çok güzel oldu benimki de. Yetişmeyebilir. Çok az ihtimal ya belki yetişmesi. Daha üç dakika kaldı Elif.
Çok az.
Ya ne yapayım Allah Allah.
Sen bana doğru. Ben de odamı yeni düzeltiyor yapıyorum. Ben
Arkadaşlar şurada niye gözü yok? Onu yorumlara yazarsınız. Ben
Neye?
söylemiyorum. Evin dekorasyonuna ben daha şimdi başlıyorum.
Ben de odaları falan yeni yapıyorum. Sen nasıl geçtin?
Ben bir o
Ben iki odalı yapıyorum da. Ben şeyi bulamadım hani yapıyoruz ya.
ya da şöyle tekrar yapayım.
Buldum.
Evin olmazsa olmazını unuttum.
Ne?
Şöyle bak.
Işık.
Ya.
Ne var?
E, evim ışıklı benim. Bir şey koydum, o ışık saçıyor.
Ama arada kapanıyor.
Elif, sandıkları doldurmak zorunda değil. Ben üstümdeki işe yaramayacak eşyaları koyuyorum.
Bilemiyorum yani. Bakarız da bakmayız da. Ben bakacağım seninkine ne koyuyorsun diye merak etmem ama. Yapayım.
Elif, ben bir üstümdekilere baktım, bir de zengin şeylere koyacağım.
Aynı ben. Ne?
otuz saniye.
Oha bir dakika.
Ben yetiştirdim yetiştirdim ben.
Ben daha yemek hazırlamadım. Yemek koyacağım.
Ben hiç onlara girmedim vallahi Elif. Çok girişmedim ben onlara.
Ben sandığı düzelt, düzelttim ama. Biraz düzeltmem. Sen reklam bizi kapatıp saniye mi çıkıyorsun? Ha?
Arkadaşlar e, şey bitti ama benim, benim
İki saniye versen.
Çünkü sen de yapıyorsun değil mi?
E ben de yani e, üç saniye dört saniye bir de ben kullandım. Yoksa ben çok kullanmadım.
Bir dakika.
Evet, şuraya duvarımız.
Bir saniye versen olur mu?
Ben sana otuz saniye daha. on altı dakika saniye yapacağım. Arkadaşlar artık artık bir şey gelebilir arka planda. Ses.
Arka plan değil ses var.
Yani arka plan işte, oradan ses geliyor işte.
<laughs>
Yani arkadaşlar ben vallahi Elif ben yani çok zengine kaymadım yani ben.
Bir dakika. Ben biraz zengine kaydım.
Bitti.
Bir dakika. Kılıç alayım elime, öyle bitsin.
Bırak, bitti. Bitti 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 bitti. Bitti. Bitti lan. Bitti bitti. Ayakkabı giymiş altına.
La yanıma gel. <laughs> Ay süsleniyorum burada. Ya geç, ben burada süsleniyorum o kadar. Ya.
Misafirperverliği hiç yok ya.
Ayakkabı koymamışım. Ana. Ayakkabı alayım öyle. Öyle öyle. Nerede benim sevgilim?
Elif hadi ilk baş kime bakıyoruz?
Sana.
Tamam gel.
Neredesin? Burası benim oda kapım. Lan neredesin?
Gel beni takip et.
<laughs>
Ben donlan kask giydim. Gel.
Sen de mi süslendin?
Yok ben senden gördüm.
Ya niye sen harcamıyorsun ki sen? Değil mi? Niye bu sensiz gözükünce sen ben evimden kork.
Gel ilk baş sen iki tane yatak koydun mu?
Ya sen benim evimi niye inceliyorsun? Senden başlıyor.
Ya Elif dur bir.
Hı.
Evine gel.
Ben senin evinde uyumadım. La bana reklam çıkıyor ama iki dakikada bir.
Elif kendi evinde yat.
Niye?
İşte gel. Senin evinde yattım yakında diye. Gel evine yat da.
La ben geliyorum.
Elif görecek. Elif ya.
Niye bağırıyorsun ya? Geliyorum.
He. Gel. Kitaplığın yanında ben yatacağım. <laughs> Elif dur bir. Yatarken nasıl gözüküyor? Dur dur merak ettim. Elif böyle gözüküyor.
Ben sana baktım.
Ben de sana baktım. Evet sabah oldu.
Aa, üzerimde niye kalkıyor?
İlk baş bizimkine gidiyoruz.
Burada madem burada o kadar doğduk, burada başlayalım yani.
Tamam. Elif hadi baştan başlayalım. Sen evinden tık tık tık. Dur kapıyı kapat.
Kapat.
Tık tık tık.
Kim o?
Ben evinizi gezmeye geldim.
Buyurun girin. Ben girin.
Evet burada da e, bana şimdi evinizi gezdirir misiniz? Sizi takip ediyorum.
Burada kütüphane yaptım böyle. Kitaplarımız var okumak için. Burada kitap okumak için şöyle oturmak için.
Oo güzel olmuş. Kitap okurken şöyle.
Bir sürü koltuk yaptım. Şuraya gelip sesli Şöyle ışıklandırma yaptım.
E şurada bir tane oda var. Oraya bakalım.
Hayır, oraya şimdi değil ya. Burada koltuklarımız var. Şurada da var. Fazla kişileri.
Elif eğilerek gitme sen.
Nasıl eğildiğimi bilmiyorum. <laughs> O yüzden mi yavaş gidiyorum?
Evet, o yüzden yavaş gidiyorsun sen.
Bak burada san
Dur bir bekle. Heh.
burada sandığım var. İçine bakabilirsiniz.
O hemen çalayım. <laughs>
Öldürürüm de öldüremiyorum.
Saldım. Bak istiyorsan koydum işte. Hadi şu odaya gidiyorum ben. Oo, burada yine kitaplık koymuşum. Buraya bir tane oturak. Tamam, evine yani. Dur bir kitap çıkarttıktan sonra şey yapacağım.
Kitap nasıl çıkartılıyor?
Ben sandık vereceğim. Elif gel hadi çıkıyoruz.
Ya,
Benimkine gidiyoruz. Uç gel.
uçarak.
Uhu, uçma vakti.
Ama ben o çatıya işte vakit bulamadım.
İşte ben e, evin tavanını yaptım önce, sonra yaptım. Evet, buradan gidiyoruz işte.
İlk önce bir dışarıya tavuksa.
E, dışarıda böyle bir tane kümes yaptım. Oo.
Öldü tavuk.
Ya öldün mü?
<laughs> Tavuğum var şimdi.
Bak sen öldün mü? Ya Elif.
Yemek yiyorum ben. Yenmiyorum burada.
O birazcık şey koydum.
Kapatsana orayı. <laughs> Tavuklarım düşecek.
Kalsın orada. Bir şey olmaz.
Evime gideyim.
Evet.
Bak.
Evet bak şimdi burada eşyalarım var. Sandım. Oraya gitme. Bakma oraya. Orası sonra. Bakmazsan seviniriz. E, e bak şurada sandık var.
Bak.
İçine bakabilirsin. Sakın bir şey almayın.
Bir tane bir şey çalacağım. Bir dur. Kaç tane elma yapayım? Bir, iki, üç, dört tane. <laughs> Şurada yatağım var. Bu ne? Tavuk.
Arkanda da arkanda da tavuk var desem.
Anne.
Bak. Bak var iki tane.
Anne.
Bak iki tane var ya. Yatağında zıplıyor biri.
Ha, nasıl? Sen mi koydun?
E, yo. Az önce çıkardım yumurtadan. Neyse orada. Şurada işte fırın var. Crafting table var. Sonra bak şimdi sesi açayım. Sesini aç. Böyle işte burada şarkı söylüyorum. Lol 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 diye. Burada da işte örtüm var. Örtten kılıçları, kılıç, Elif kılıçlarımı güçlendiriyorum örslerde işte. Bir bakar mısın?
Kostüm kitaplarım var.
E işte burada da kitaplık ve büyü masası var. Hadi Elif, son olarak şöyle bir şey yapalım mı?
Yapalım.
Bak. Oradan çıkıyorum.
Ha.
E böyle. Survival moda çek. P V P atalım insanlara. Ha? Neyse.
Tamam da sen gir, ben senden gideyim. Ben yapılışını bilmiyorum.
Elif. Çık oradan. Ben yaparım senin için.
Ne? Şu an videodasın değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ben videodan <laughs> Ay.
Evet gidiyorum.
Parmaklarım vardı. Ev yaptım ya. Ben neredeyim? Niye?
Neyse gel yanıma, bitirelim videoyu.
Niye burada doğdun?
Bilmiyorum.
Kılıç yok.
Gel yanıma.
Al sana fakir.
Ya bak böyle P V P atalım istiyorsan. Dur be.
<laughs> Ama kılıcım yok.
Böyle atalım, bir şey olmaz.
Üç, iki, bir.
Al sana.
Yavaş. Bak. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bence ben öleceğim.
E, bence ben öleceğim. Benim canım azdı çünkü.
Benim beş tane falan.
Oo, ben kazandım o zaman.
Niye? Ben öldüm. Mayınlarımı yaptım bir de. Yapamıyorum da bir şey.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Birazcık şey komik bitmiş olabilir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, Elif'in daha çok gelmesini istiyorsanız en az, yani gönlünüzden ne geldiyse o kadar atın.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız Bedwars gibi. Kardeşimden önce ben demek istedim. <laughs> Kendi kanalım değil ama.